Rafadan Dizi 2, Sezon 9. Bölüm, sezon finali. Ne yani, her şey rüya mıydı? A Kamil, hoş geldin. Hoş bulduk Hayri. Mert de geldi arkadaşlar, bence saklambaç oynayalım. Tamam Hayri. İlk ebe benim, tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hadi bakalım. Burada kimse yok. Aha da seni buldum.